Merhaba.
Nasılsınız?
Vallahi iyiyim, sağ olun. Sizi sormalı.
Teşekkür ederim. Magazin Kulesi Yaza Merhaba Partisi. Neler söylemek ister?
Evet. Ben çok heyecanlıyım. Mesut arkadaşımızın davetine geldik. Yani harika geçiyor görüldüğü üzere. Bizleri de bunun bir parçası ettiği için kendisine çok teşekkür ediyorum. Sizlerin de ayağınıza, emeğinize sağlık.
Yaza merhaba demişken hemen yaz planlarından başlayalım.
Abi hiçbir planım programım yok. Şu son zamanlarda özellikle birkaç 2-3 senedir plan program nedir unutmuş durumdayım. Spontane olayları çok seviyorum ve herkese tavsiye ediyorum. Çok daha heyecanlı ve gerçekçi oluyor yani.
Bu yaz o zaman tatilde herhalde kafa nereye biz oraya şarkısıyla beraber arabada.
Gibi gibi, aynen aynen öyle bir şey olabilir. Ya var, bir iki yurt dışı planlarımız var. Birazcık böyle talepler üzerine hareket etmemiz gereken durumlar var. Ondan sonra biraz daha free ye düştüğümüzde dediğin gibi olacak. Kafa nereye biz oraya.
Projeleri de soralım.
Okuyoruz ya. Vallahi bu cevap biraz klişe oldu. Daha önce değil mi? Aynı cevabı vermiştik. Mecbur değerlendirmek zorundayız. Değerlendirilmek zorundayız. Haliyle güzel bir şey olsun istiyoruz. Yani yeni sezona hazırlık gibi bir şey diyebilirim benim için. Hayırlısı, bana da sürpriz olacak inşallah.
İnşallah hayırlısı olsun. Çok teşekkür ederim.
İnşallah. Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağ olun. Ayağınıza sağlık. İyi çalışmalar.